Arkadaşlar, bugün ma- gerçekçi Minecraft videoları izleyeceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar, sesini de aç. Siz de duyun diye. Adam böyle bir şey yapıyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi su oldu. Bunu ama böyle mod değil arkadaşlar. Bazıları mod zannediyor. Bunu adamlar bilgisayarla yani şeyle yapıyor. Adam suyun içinde T N T patlattı. Su falan çıktı içinden. Böyle su var orada. Böyle bir şey oldu yani, su falan düştü. Taştı su ama. Reklam çıktı arkadaşlar. Şu reklamı atlayalım. Aha arkadaşlar. Bunu videonun başlığında görmüştüm. Böyle bir lav geliyor. Keşke Minecraft'ta da böyle olsa ya. Çünkü çok gerçekçi duruyor arkadaşlar bu lav falan. Demir golem yaptı. Demir golem normalde orada ölür ama. Hiç hasar almadı demir golem. Birazcık hasar alsaydı ama güzel olurdu bence. Daha güzel olurdu öyle. Öyle lav akıyor bundan. Böyle bir su koydu. Suyun köpüğü bile var da bu kadar köpük abartı olmuş bence ya. Bari pis su gibi oldu. Aha, obsidiyene dönüşecek. Buhar efekti var. Lav böyle soğuyor. Ama sanki gerçek oynuyormuş gibi yanlışlıkla falan düştü ya.
Böyle bir şey bu şey. Aa, bunun animasyonunu güzel yapmış adam. İçine çekiyor. Sünger onu kırınca kıracak mı o? Çok güzel gözüküyor sünger ya. Çok iyi yapmış adam. Şimdi ne yapacak? Domuz. Çok gerçekçi bu ama buna vursana. Vur, niye vurmuyorsun mesela? Aha vurdu. Koşuyor domuz. Ama mesela ağaçlar falan da gerçekçi olsa bence daha iyi olurdu. Tek domuz yani bir garip olmuş. Diğer video şeyi geçiyor. Güzel ya. Ama bence bu Minecraft'ta bu kadar da abartı olur. Sadece te texture pack ile yeterdi ya bence. Bence abartı yani. <laughs> Minecraft'ta bu çok garip gözükürdü ama yine olması bence güzel olurdu ya. Bu çok iyiydi bu arada. Allah oğlum. Kar bloğu parçalandı. Aa, kar topu atıyor arkadaşlar eve. Kar topları oraya yapışıyor böyle ama bayağı iyi olmuş. Keşke oyunda böyle olsa. Tek bu bana yeterdi ya. Bir lav bir bu olsaydı keşke. Ama bu da bayağı bilgisayar şeyi gerektirir. Çok iyiymiş be. At. Ama bak böyle yapması çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapıyor? Clutch yaptı arkadaşlar da soyu geri alamadı. Bu ama diğerleri kadar gerçekli değil. Gerçekçi değildi ya bence. Aha. Kar kılıcı yapacak. Kar niye alamıyorsun? Karı niye almıyorsun mesela? Normal Minecraft'ta öyle. Bence öyle olmaması lazım yani. Gayet de normal. Hmm, slime. Slime çıkıyor. İçine bir sürü slime koymuş arkadaşlar. Böyle slime şeyden çıkıyor. Bırakıcıdan. Slime bırakıyor yani oraya bir nevi. Hayır, o düşündüğüm şey.
Ev, ev ziyan oluyor şu an. Aa, slime akıyor. Onları da yapmasaydınız zaten yetmez miydi? Şu kapıdan bir aç. Acaba o kapıyı kapatmasaydı, kapat kapatsaydı şimdi bu evin içi full slime'la dolsaydı ne olurdu? Ve o camları parçalar mıydı mesela? Slime damlıyor üstten. Ya onun yününe yapışır. Yününe yapıştı. Şu an koyun orada. Iy, hiç güzel bir slime değil bence. Ya yağmacı karakolu T N T abi. Çok patlatmaz bence. Bu, normalde bu kadar patlatmıyordu gerçekten <laughs> diyorum yani. Çok patlatmaz dedim o yüzden. Şimdi siz de yorumlarda böyle hani çok patlatmıyordu diye söylersiniz. Yani normalde az patlatır, anladınız mı? Ama çok merak ediyorum nasıl olacak. Ama yağmacıların da kulesini patlatılmaz ki. Ha. Köylü şeyi. Bunun adı ne acaba? Ben bunun adını bilmiyorum da. Koptu altı onun, düştü. Bildiğin koptu yani. Bu da son videosuydu arkadaşlar. Bir diğer videosuna geçelim. Şimdi arkadaşlar ne oluyor? Bunun yani ama suyun altında T N T patlamadığı için birazcık saçma olmuş bence. Şimdi slime koyuyor. Pistonlara slime koyuyor da onlar yapışkan piston değil. Aha. Aha, gerçek slime koydu şimdi. Slime'ları ben çok seviyorum ya. Bal bloğu koydu arasına. Ay çok garip oldu. Sallanıyoruz bal blokları. Yani normal Minecraft'ta kötü anlamıyla söylemiş. Kendisini yaptığında daha iyi.
Gerçekten de öyle. Meteor ne alaka? Minecraft'ta meteor diye bir şey yok ki. Birazcık daha sade içerikler koysaydın ne olmuyor muydu? Ne meteor ne alaka yani? Yanıyor bile. Meteor yanıyor. İçinden lav gibi bir şey çıktı bir de. Sanki kurumuş lav yani soğumuş. Bir sürü düşüyor. Oo. Oo. Bir de bu Minecraft olsaydı oyun kasardı. Sanki adamın oyunu da hafif kasıyor gibi ama bana mı öyle geldi yoksa? Bir tane daha. <laughs> Oo. Meteor bu çok büyüktü. Meteor ondan daha büyük düşmez galiba. O da çok abartı olur bence. Oo, oo, bu meteor değildi arkadaşlar. Bu meteor değildi. Bu şeydi. Taş bloklarıydı. Artık başka bir şeye geçsin. Meteor çok uzun sürdü. Aha. Cam bloğu koyuyor. Cam bloğu koydu. Ne yapacak onları? Normal cam bloğunu kırınca diye bir ses çıkıyor diyor. Benim benim özel yaptığım cam bloğunu kırınca ne oluyor diyor. Aa, bir tane vurdu. Oo. Normal Minecraft'ta olsa zaten Minecraft'ta biz girdiğimiz an Minecraft böyle kasmaya başlar, sonra oyun çok çökerdi. Bence öyle olurdu yani. Bir şey oldu. Bu ne ya? Warden bu. Ama Warden burada çıkması imkansız bu arada. Hiçbir şekilde. Sadece yumurta. Oh, oh. Oh. Warden, Warden ama görüyor gibi şey. Ha derse duyar galiba ama. Ama Warden da o. Oh. Warden buna benziyor mu? Bu kadar da bir garip olmuş bu iş Warden. Oo. Bu Warden yani daha farklı olsaydı, daha sade olsaydı bu Warden. Ama gerçekçi olsaydı bence daha iyi olurdu ama neyse, adam yapmış. Hı hı.
Elektrik çarpıyor bu arada. Ama Minecraft'ta kapına, kafasına yıldırım düştü de o bile öldüremez orada. Hmm. Çok garip sesler çıkıyor. Aa, mavi şey koydu, mavi çiçek koydu. Onun adını size göstermesi lazım normalde ama. Aha. Parlayan bal kabağı diyor arkadaşlar. Oo, kendi ilk önce kendi parlayan Minecraft'ınkini gösterecek. Böyle kuruluyor diyor kendiminki ama benim bal kabağım nasıl kırılıyor diyor. Böyle bir kere vurdu. Bu ne ya? İçinden çok garip olmuş bu. Birazcık göz acıtır bu ya. Artık bitsin ya şu. Heh, artık arkadaşlar şeye geldik. Bunu geçtik. Şimdi böyle bir şey yaptı. Tamam. Bu da kendi slime bloğu galiba. O slime bloğu yamuluyor şu an. Koptu. Koptu slime bloğu. Şimdi kendi e, ilk önce oyun bal bloğunu gösteriyor. Oyun bal gibi, yani taş gibi diyor. Ama benim slime bloğum normal, ay bal bloğum normal bal bloğu diyor. Bal bloğu slime bloğu gibi kopmadı ama. Kopmaz da bence ama kopuyor arkadaşlar. Kopacak bu. Bal birazcık daha zor kopuyor. Oyun onun içine gir ama bal bala benzememeye başladı. Bakır görünümlü şey oldu şu an yani. Aha, büyü masası. Kırdı onu, içinden böyle garip partiküller çıktı şu an. Bir daha yapacak. Ama yani bu bir garip olmuş da. Niye çok da gerçekçi olmamış bu ya. Ya daha basit koysaydım ya, yani daha basit içerikler. Az önceki. Şimdi böyle bir şey var. Ne yapacak adamımız? Çok merak ediyorum. Creeper koyuyor şu an. Videoyu yirmi dakika yapacağım bu arada arkadaşlar. Creeper ne oldu o Creeper attı. Creeper bu arada, oradaki Creeper hala gözüküyor.
Orada o yandaki Creeper'ı ben hala takip ediyorum bu arada. Gördüm o Creeper'ı. Bakın orada bak şu. Arkadaşlar o Creeper yine ölmeyecek galiba ama büyük ihtimalle öldü. Kafası kopmuş Creeper'lar falan var. Aha, o Creeper yine yaşıyor. Onu da patlatmasın Aydın ya. Arkadaşlar bu videomuz da bitiyor yani. Diğer videomuza geçelim. Aa, balla başladık da. Bu yani bir garip olmadı mı sizce de? Bal devam ediyor akmaya. Şimdi zırh askısı. Elmas zırh mı bu şimdi? Ama elmas zırh böyle olmaz arkadaşlar. Bu maviye boy, mavi sprey boyayla boyanmış kaska benziyor. Gerçekten öyle yani. Çok da şey olmamış bence. Elmas zırha benzememiş. Gene aynı şeyi gösteriyor ya. Aynı şeyi gösteriyorsa ben geçerim arkadaşlar. Ya gene aynı şeyi mi gösteriyor? Arkadaşlar burayı geçiyorum. Bakın arkadaşlar yanlışlıkla buraya geçtim. Şuraları bir geçeyim. Arkadaşlar yenisine gene aynı şeyleri gösteriyor ya burada hep. Adam bir yeter ya. Aha farklı bir şey mesela. Neymiş? Ama o direkt slime'ın kendisi yani. Slime'ın attı, örsü atıyor da öyle bir ses çıkmıyor normalde Minecraft'ta. Çin diye örsü o şekilde atınca, yere koyunca örsü hep ses çıkıyor da. Ay iğrenç olmuş bu. İçinde kaldı. Kopacak galiba ama. Örs çok ağır olduğu için slime ölecek mi? Aa, sallanıyor. Slime orada yani. Artık onu da bir kopartsan kılıçla mesela. Hadi be kopart şunu. İçine girdi. Şimdi karpuz. Bir, o kendi karpuzu. Bu şeyin karpuzu. Oyunun karpuzu. Şimdi kendi özel karpuzunu gösterecek. Hareket etti karpuz az önce bu arada. Ama bu karpuzun içi de birazcık daha iyi olabilirdi bence ya. Dışını iyi yapmıştı da içi de ona benzer olsaydı, için de o kadar uğraşsaydı bence daha iyi olurdu.
Aha! Arkadaşlar böyle bir şey yaptı. Şu an slime bloğu bu arada normalde hareket eder. Ama neyse arkadaşlar ya. Şu an slime bize göstermiyor. Bir şeyler oluyor şu an ama ben onu tam göremiyorum. Aa, anladım arkadaşlar, bakın. Örs blok, örsleri böyle slime'lar. Ama bir garip olmamış mı ya bu? Slime'la çok alakalı şey yaptı da farklı bir şey yapsa mesela aynı şey yapılmaz ki. İçindeki gözü yamuldu slime'ın. Evet arkadaşlar. Böyle görünsün. Az kaldı arkadaşlar videonun bitmesine. Benim videomun bitmesine, bu adamın değil yani. Bu adamınki de bitiyormuş zaten. Yani. Son bunu izleyelim. Tamam mı arkadaşlar? Ama biraz erimiş metale benzedi ya. Da. O, o, o süt nasıl oraya kadar çıktı, ben onu şu an düşünüyorum da. Bu arada hiç süte benzememiş. Sanki sütten başka bir şeymiş gibi yani. Ve arkadaşlar bu, bugünlük bu kadardı. Bitirelim. Bay bay arkadaşlar.